<laughs> Yanıma geliyor. Ne var? Hadi git öp babanı.
Gel lan köpek.
Hadi git öp babanı. Yürü.
<laughs> Kimi görüyorum orada?
Hadi anneciğim. Kim var burada? Hadi sen de git oraya hadi.
Kim?
Hadi.
Lan? O kim?
Hey şu hadi. Git babayı öp bak.
O kim?
Öp de çekeyim hadi. Öp.
Öp lan.
Öp hadi.
Bir şuradan. Bir de kılıktan. Bir de buradan.
Güldür seni.
Sevsene oradan. Lan sana öp demiyorum oğlum. Öp demiyorum sana. Puh! Senin yüzüne karşı. Gel şuradan öp bir. Öp de bir gel.
Hadi git öp de gel. Hadi babayı öp de gel.
Gel.
Evet babayı öp, ben seni çekeceğim hadi.
Kime diyor? Şuradan bir öp şuradan.
Git.
Çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. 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 Bir de şuradan. Bir de buradan. Sen sen. Öp öp. Öp buradan öp.
Biraz önceki gibi yapsana.
Bir de buradan öp.
Hep yaladı anasını.
Her tarafımı yaladın. Her tarafımı. Puh. Her tarafımı yaladın gene. Puh Allah seni kahretsin. Puh. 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 Allah seni kahretsin. Her tarafımı yalıyorlar. Puh. Senin gibi adamı. Öpmek yok. Tamam yeter yeter. Aa! Yeter demiyor musun sana? Yeter demiyor musun sana?
<laughs> Hadi git öp de gel annem. Öp bak, of olmuş babanın ya. <laughs>
Gel. Öptürmüyorsun. Gidin. Öptürmüyorsun. Sadece niye vurdun? Niye vurdun?
Ay gidecek.